Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir canlarım. Sizler için 10 tane güzel sorum var. AYT genel denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım durumlar nasıl? Bakalım full çıkarabilecek misiniz? Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. İlk sorumuz uygarlık tarihinden. Hadi bakalım. İki gözümün çiçekleri bakalım ne yapacak? Şöyle yapalım, tamamdır. Diyor ki ilk çağda Doğu ve Batı medeniyetlerinin, bir dakika baştan alalım. İlk çağda Doğu ve Batı medeniyetlerinin kaynaşmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? İnşallah ilk sorudan gitmediniz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın soruyu dikkatli okuyoruz canlarım. İlk çağda Doğu ve Batı diyor değil mi? Bunu gerçekleştiren bir kişi vardı hatırlıyorsanız. Yunanlıların olimpiyatlarını düzenlemeleri. Kimler için yapıyorlardı bunları? Tanrıları için değil mi? O yüzden Doğu ve Batı medeniyetlerinin kaynaşmasıyla alakalı bir durumdan bahsedemeyiz. Bunu hele. Gitti gitti. Tamam. Perslerin posta teşkilatını kurmaları. Perslerin amacı neydi? Merkezi otoriteyi güçlendirmekti değil mi? Merkeze gelecek olan haberleri ne yapmaktı? Bilmekti. Tamam. Bunu da hele. İskender'in Asya seferine çıkması. İskender Asya seferine çıktıktan sonra hangi uygarlığı doğurdu? Hellenizmi değil mi? O yüzden cevabımız ne olacaktır? Yalnız 3. Gelelim İslamiyet öncesi Türk tarihine. Şöyle. Türk devletlerinde görülen aşağıdaki durumlardan hangisinin paralı askerlik uygulamasının olmamasının temel sebebidir? Yani İslamiyet öncesi Türk devletlerinin geneline baktığımızda biliyorsunuz ki paralı askerlik yoktu arkadaşlarım. Ücretli askerlik bazılarında görülürdü sadece. Bazılarında Hazarlar gibi. Tamam, ya da bazı topluluklar azınlıkta kaldıkları için ücretli askerlik yapıyorlardı. Tamam. Ama geneline baktığımızda ücretli askerlik yoktu. Sebebi neydi? Hakan'ın ordu komutanı olması gayet normal bir durum. Hakan orduya da komuta eder. Mecliste de son kararı verir ve halkın refahı için her şeyi yapardı. Tamam. O yüzden bunu ele. Göçebe yaşam biçiminin benimsenmesinin paralı askerlikle herhangi bir alakası yoktur. Göçebe yaşam biçiminin en önemli sebeplerinden biri yaşadıkları iklimdi. Yani yaşadıkları coğrafyaydı, yaşadıkları iklim ne lan? Kadın erkek eşitliğine önem verilmesi doğrudur. Hatun'un büyük bir önemi vardı biliyorsunuz ki. Ancak kadın erkek eşitliğinin paralı askerlikle herhangi bir bağlantısını biz burada kuramıyoruz. Ordu millet. Ha ha. Bırakalım. Ölümden sonraki yaşama inanılması ahiret inancının var olduğunun göstergesiydi. Ancak değerli arkadaşlarım biliyorsunuz ki askerlik Türkler için İslamiyet öncesi Türk devletlerinde askerlik üst düzey bir sınıf değildi. Yani ayrıcalıklı bir konuma sahip olmamıştı. Ordu millet anlayışıyla birlikte hareket ediliyordu. Yani herkes asker sayılırdı. Cevabımız D şıkkı. Gelelim Türk İslam tarihine. İslamiyet'in Hindistan'da yayılmasına aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi daha fazla katkı sağlamıştır? <laughs> Yani zaten Hindistan denilince aklımıza kim geliyor? Kim geliyor? Gazneli Mahmut geliyor değil mi? İki tane sefer düzenledi. Bunlar Somnat ve Peşaver seferleridir değerli arkadaşlarım. Bu seferler sonucunda kast sistemini çökertiyor ve Hindistan'da İslamiyet'i yayıyordu. Karahanlılar Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olarak bilinir. Tamam. Şimdi şu konuya da açıklık getirelim. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu Karluklardır. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti İtil Bulgarlardır. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Karahanlılardır. Dikkat ediyoruz. Selçuklular, iki tane büyük devletimiz vardı değil mi? İki tane büyük devletimiz. Biri Büyük Selçuklu, diğeri Türkiye Selçuklu. Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi Melikşah, Türkiye Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi ise Alaaddin Keykubat dönemiydi değil mi? Yani Hindistan'da yok. Evet, bunu bir eleyelim. Harzemşahlar genelde Orta Asya'da egemenlik sürmüşlerdir ve kendilerini Büyük Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görmüşlerdir. Eyyubiler Mısır'da hüküm sürmüşlerdir ve 1187 Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü Haçlıların elinden geri almışlardır. Cevabımız Gazneliler olacaktır. İnşallah, inşallah bu soruda düşmezsiniz. Ali Kuşçu, Celaleddin Devvani ve Ali Savcı gibi bilginleri ve sanatçıları koruyup yetişmesinde katkısı olan Türkmen Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki Osmanlı'dır değil mi değerli arkadaşlarım? Cevabımız Osmanlı değil. Ah. İnşallah atlamadınız direkt. Ya Allah bismillah. Cevabımız Akkoyunlular değerli arkadaşlarım. Timur. Biz Timur'u neyle biliriz? Ankara Savaşı'yla değil mi? Ankara Savaşı'nı kazandıktan sonra topraklarını bir hayli genişletiyordu. Çünkü arkasında artık büyük bir devlet bırakmamıştı. Osmanlı İmparatorluğu'nda çok sayıda bilgin yetişti değerli arkadaşlarım. Ki zaten Fatih ne yapacak? Ali Kuşçu'yu kendi yanına çekecekti. Ali Kuşçu o dönem Uzun Hasan'ın elçisiydi arkadaşlarım. Karakoyunlular yine önemli bir devlet. Doğuda kurulan bir devlet. Memlükler biliyorsunuz ki Halife'yi himaye etmişlerdi. 1517 Ridaniye Savaşı ile Yavuz Sultan Selim tarafından yıkılmışlardı. Cevabımız Akkoyunlulardır. Fatih Otlukbeli Savaşı ile bunları yenmiştir arkadaşlarım. Gelelim şimdi. Dün bundan bahsettim mi? Bahsettim değil mi? Sakın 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 hocam ne zaman bahsettiniz ya demeyin. Sakın demeyin. Dün bahsettim. İkinci Selim dedim. 1571 yılında Kıbrıs'ın alması sonrasında Haçlıların Osmanlı donanmasını yaktığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Preveze Deniz Savaşı. Küçük bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Çünkü burada Barbaros'u gerçekten kutlamak gerekir. Bakın Barbaros kimleri yeniyor? Barbaros İspanya, Portekiz, Venedik, Malta ve Papalığı birlikte yeniyor değerli arkadaşlarım. Preveze Deniz Savaşı sonucunda Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Cerbe Deniz Savaşı'nda bilmemiz gereken Piyale Paşa'dır. Bu savaşla Osmanlı'nın Batı Akdeniz üstünlüğü sağlanıyor arkadaşlarım. Çeşme Osmanlı donanması Ruslar tarafından yakılmıştır. Padişah 3. Mustafa dönemi. Navarin, İngiltere, Fransa ve Rusya Osmanlı donanmasını Navarin'de yakmışlardır. Padişah 2. Mahmut dönemi. Kıbrıs alındıktan sonra 1571 yılında Osmanlı donanması İnebahtı'da ilk defa Haçlılar tarafından yakılmıştır. Padişah 2. Selim dönemi.
Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti'nde aşağıda verilen gelişmelerden hangisiyle Boğazlar uluslararası bir statü kazanmıştır? Şimdi değerli arkadaşlarım, Hünkar İskelesi'ni hatırlıyor muyuz? Hatırlıyoruz değil mi? Hünkar İskelesi Antlaşması ile antlaşma, bakın mantık kurun mantık. Bu nasıl 8 la? Heh. Hünkar İskelesi Antlaşması'ndaki antlaşmanın yürürlüğü 8 yıl olacaktı. İngiltere ve Fransa maalesef bir şey yapamıyorlardı. Bunlar ne zamanı beklediler? 1841 yılını beklediler. Mantık kurun arkadaşlar. Londra Antlaşması, Londra Konferansı ile Mısır sorunu çözüme kavuştu. Balta Limanı Ticaret Antlaşması ile Osmanlı yarı sömürge durumuna düştü. Hünkar İskelesi Antlaşması ile Ruslar Boğazlardan geçebilecekti ve Boğazlar sorunu ilk kez ortaya çıktı. Londra'yı bırakalım. Paris'te Boğazların uluslararası statü kazanması devam ediyor. Anlaştık mı? Cevabımız Londra Boğazlar Sözleşmesi olacaktır. 8 yıldan hareket edin arkadaşlarım. Ya şimdi şöyle düşünün. Şimdi Rusya keyfine göre gidip geliyor. İngiltere ve Fransa doğru zamanı bekliyorlar. Hele bir 8 yıl geçsin görürsün sen Rus 1841'de ne yapıyorlar? Boğazları uluslararası bir statüye bağlıyorlar. Ne Osmanlı ne de Rusya maalesef hiçbir şey yapamayacaktı artık. Gelelim diğer sorumuza. Süveyş Kanalı'nın açılması üzerine önemini artıran ve İngiltere'nin işgal etmek istediği yer aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz ki 1869 yılında Padişah Abdülaziz döneminde Fransa işbirliği ile ne oluyor? Süveyş Kanalı açılıyor arkadaşlarım. Fars ne lan? Fas'tır bu değerli arkadaşlarım. Fas. Bakın, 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 bakın. Fas, Cezayir, Tunus. Bu üç yeri hangi devlet istiyordu? Fransa. Üç öncül, üç şık birlikte gitti. Kırım'ı kim istiyordu? Rusya. Bu da gitti. İngiltere en çok nereyi isteyecek? Mısır'ı isteyecek. Sömürge yolları oradan geçiyor. Anlaştık mı? 1882 yılında İngilizler Mısır'ı zaten işgal edecekti. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına, yani inkılap tarihine. Şimdi değerli arkadaşlarım sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Dostum Ferhat Hoca bundan sonra sizlerle olacak. Sizler için paylaşımlar yapacak. Ona mutlaka göz atabilirsiniz. İsmi Ferhat Hoca, Türkçe. Yani alanında gerçekten iyi derece de yaptı. Yeni başladı. Bir göz atın derim arkadaşlarım. Anlaştık mı? Türkçe'de eksi olanlar göz atmalı. Şimdi gelelim sorumuza. Tamam. Diyor ki Osmanlı Devleti'ni çöküşten kurtarmak için ortaya atılan fikir akımlarından hangileri Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atılmasında etkili olduğu savunulabilir? Aha. Şimdi sanırım size burada ipucuyu verdim. <laughs> Bir öncülü direkt siz alacaksınız. Değerli arkadaşlarım. Şimdi Batıcılık. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini attı mı? Attı. Mustafa Kemal'in idealleri doğrultusunda çünkü harekete geçecekti. Bunu aldık mı? Aldık. Osmanlıcılık biliyorsunuz ki her ne kadar azınlıkları kendi bünyesinde toplamayı başarmış olsa da yine de Balkan Savaşları'ndan dolayı önemini kaybetti. İslamcılık maalesef İslamcılık Araplar İngilizlerin tarafına geçince önemini kaybetti. Türkçülük büyük önem kazanacaktı. Ademi merkeziyetçilik yerel yönetimleri esas aldığı için Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atmamıştır. Cevabımız 1 ile 4 olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. Mustafa Kemal ile ilgili bir sorumuz var. Buna göre Mustafa Kemal hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Atatürk tüm mücadelesinde milletin iradesinden başka güç tanımamıştır. Bu sebeple milli mücadele sırasında bütün kararlar halkın katılımı ile alınmıştır. Milli mücadelenin en zor günlerinde bile TBMM'nin onayı alınmadan hiçbir karar alınmamıştır. Bakın arkadaşlarım, bakın canlarım, iki gözümün çiçekleri. Mustafa Kemal sürekli kimi ön planda tutmuştur? Halkı. Yani şimdi eminim ki çoğu arkadaşım bu metinden hareketle yola çıkmıştır. Aa öyle miydi falan diye. Ama her zaman aklınızda bulunsun. Mustafa Kemal halk olmadan bir şey yapmıyordu. Halka göre hareket ediyordu daima. Ki zaten cumhuriyet ne demek? Ulus egemenliğine dayalı devlet biçimi demektir değil mi? Öyle öyle mantık kurabilirsiniz. Demokratik bir zihniyet var mı? Var. Meclis ne demek? Demokrasi demek değil midir? Tamam. Monarşik fikirler doğrultusunda hareket ettiğine. Ne demekti monarşik? Tek kişilik yönetim demekti. Burada saltanat yerine neyi ön planda tutmuş Mustafa Kemal? Ulus egemenliğini ön planda tutmuş. Bunu hele bakalım. Siyasi kararlarında milletin isteklerini ön planda tutmuş mudur? Tabii ki tutmuştur. Ne dedik? Her zaman milleti ön planda tutuyor dedik. Cevabımız C şıkkıdır. Gelelim son sorumuza. Sorumuz şöyle. Atatürk'ün milliyetçilik ilkesi doğrultusunda gerçekleştirilen inkılaplar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Kabotaj Kanunu, milliyetçilik. Artık denizlerde serbestçe ticaret yapılabilecek. Türk Tarih Kurumu, milliyetçilik, ilk başkanı Tevfik Bıyıklıoğlu. Vekil yeminlerinden dini figürler bırakalım. Tevhidi tedrisat. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunun milliyetçilikle ne alakası var ya? Çünkü değerli arkadaşlarım, tevhidi tedrisatta eğitim dili ne olacak? Türkçe olacak. Anahtar kelimelerde ne demiştik? Türk, Türkçe, Türkiye varsa milliyetçilik kavramı ilkesi içerisine girer. Türk Dil Kurumu Samih Rıfat. İlk başkan Semih Rıfat'tır. Şimdi değerli arkadaşlarım, canımın cananları, vekil eminlerinden dini figürlerin çıkarılması milliyetçilik değil, laiklik ilkesiyle alakalıdır. Umarım hepinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.